Tamam.
Merhaba arkadaşlar. üç dört tane ıspanak yaprağı var. Şunları şimdi balıklara haşlayıp vereceğim. Daha önce brokoli falan vermiştim. Bugün de ıspanak vereyim dedim. Şöyle şöyle yapalım. Şu damar kısımlarını çok fazla vermemeye, haşlamamaya çalışacağım. Çünkü bunlar yenmiyor. Şu özellikle o ortadaki büyüğü alacağım. O zaten hiç yenmez. Şöyle yaptım. Bir de şunlar da var. Görünüyor mu? Mesela bunlar da hiçbir şekilde yenmiyor ama bunları çok fazla ayıklamak mümkün değil. Belki böyle çok görünenleri alabiliriz. Biraz daha ortaya çıkanları. Şöyle gibi. Ama her yeri dolu yani. Çok fazla alamazsınız onda. Artık gülü seven dikenine katlanacak biraz. Onlar akvaryumda şey olacaktır. Çöp oluşturacaklar. Dibe çökecekler. Çünkü balıkları yemeyecek. Şöyle. Bu da tamam. Şunu da aldım. Şimdi bunda son yaprak kaldı. üç dört yaprak vereceğim. Yeter zaten. Yavrular da, yeni yavrular da ilk defa yiyecekler. Bakalım onlar nasıl tepki verecekler ıspanağa. Şimdi ben bunları yapayım. Haşladıktan sonra balıklara verirken bir daha bir videosunu çeker gösteririm size. Şimdilik görüşmek üzere. Şöyle ufak bir santim, bir buçuk santim gibi bir su koydum şeyin dibine. Ee, kaynatacağım kabın dibine. Şöyle ıspanakları da böldüm biraz ufak parçalara. İçine attım. iki üç dakika kaynatacağım, sonra balıklara vereceğim. Şöyle kaynadı. Yani artık kaynamayı geçti. Artık içindeki suyu da bitti. Bir iki dakika daha fazla beklerse yanmaya başlayacak çünkü. Artık bu şekilde bayağı istenilen kıvama geldi. Ama beş dakika falan ya kaynamaya düştükten sonra beş dakika falan kaynattım yani. Bayağı bir artık dağılıyor, eziliyor yani. Güzel. Şimdi birazdan bir soğusun. üç beş dakikada soğusun. Sonra vereceğim bunları.
Ispanağı yeni yavrulara verdik. Tam bunlara yeter bu kadar. Şu şeyi yapsana ya. Işığı kapatsana. Işık. Şu muydu onun ışığı? Bir saniye. Heh. Yavrular ilk defa ıspanağı gördüğü için çok anlayamadılar. Yeme de benzetemediler. Onlar alışırlar. Onları birazdan yine gösteririm. Onlar alışana dursun. Ben şu şimdi büyüklere verelim. Bir saniye öne geçeyim.
Oy, elimi ısırdı.
Bunlar alışkınlar. Bunlar pirana gibiler. At at. Bitti mi? Ayrı ayrı bölgelere at. Hepsi şey olmasın. At, kapat ışığı. At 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 at. Hepsini at. Tamam. Ezme o kadar, bırak. Tamam, kapat ışığı, ben şimdi görüntü alayım. Ne oldu? Ete alıştınız değil mi? Et gelmeyince bir siz de şaşırdınız. Uzun zamandır yemiyordunuz ıspanak. Her zaman et olmaz gençler. Millet aç. Ispanağa devam. Görüyor musun mpanga dişimi aslanım benim. Helal olsun kız sana. Şuradan çekelim. <clears throat> Dün bunlara ben şey verdim. İşte etten yani yem hazırlamıştım şeyden, tavuk ciğerinden. Onun videosu var zaten, onu görmüşsünüzdür. Dün onu verdim. Her zaman et olmuyor. O yüzden bugün de biraz ıspanak verdim ki biraz bağırsakları dinlensin diye.
Brokoli falan vermiştim ama ıspanak uzun zamandır vermiyordum. Ispanak da yesinler biraz. Biraz önce keserken anlatmak istediğim şu şeydi işte. Şurada bak, gördünüz mü? Kılçığı kaldı böyle, damarı. Onları hiç sevmiyorum. Olmasa çok güzel olacaklar da yapacak bir şey yok. Ben daha bir saldırırlar diye bekledim de ıspanak mı çok kutu, ne oldu anlamadım. Aslında yediler de ilk etapta ama dediğim gibi unutmuş da olabilirler. Ama yiyorlar hala. <clears throat> Mpanga dişi güzel çalışıyor ya. Götürüyor sürekli. <clears throat> Burada ne var? Partim var. Dağıttılar burayı. Hey yavrum. Zaten su değişimi yapacaktım. İyi oldu, boşver. Mpanga şey, makrakanta büyük çıkmış ortaya. Birazdan bir dip çekimi yaparım. Bir su değişirim. Zaten ben su değişene kadar bu arta kalanları da gömerler bunlar. Bunlar herhalde o şeyden, kılçığı olduğundan ötürü, damarı olduğundan ötürü alan geri tükürüyor onu. <clears throat> Şu sarı erkeğimiz çok güzel ya. De liderliği kaptırdı o.
Ama geri almış gibi duruyor. Daha bir baskın gibi duruyor. Liderliği şuna kaptırdı. Dur bakalım ne olacak, onlar bir karşılaşsın da. Şöyle geçelim. Daha güzel bir görüntü alalım. Eski lider buydu. Sonra bir ara kaptırdı. Tahttan düştü o. Yenisi nerede? Yenisi şurada. Arkada bak şu. Ama şimdi bakalım tekrardan eskisi mi almış acaba? Şu daha bir baskın duruyor çünkü. Bir karşılaşsalar, bir yan yana gelseler görürüz. Hı. Hadi gel bu tarafa dön bakayım. Gitti. Birbirlerini görmemezlikten geliyorlar. Birbirlerine dalmıyorlar bunlar ya. Yavrular ne yaptı? Şöyle bir yavrulara doğru tutayım.
Yavrular da yemişler. Çoğunun da birkaç küçük parça kalmış. Onları da zaten didikliyorlar. Onun dışında orada da bir şey kalmamış. Sarı erkek burayı tutmuş yuva olarak. Seviyorlar böyle küçük taş altlarını falan, böyle mağara gibi yerleri. Şimdilik bu kadar. Tekrar görüşmek üzere. Burada da bir şey kalmadı. Yediler hepsini sanırım. Bir de genel çekeyim şöyle. Ispanak falan kalmadı. Tertemiz ettiler valla. Cüce vatoz, geç kaldın ziyafete. Sana da bir erkek ayarlayacağız artık. Tek kaldın. Mapanga'nın renkleri çok güzel ya. Bugünlük bu kadar. Tekrar görüşmek üzere.